Arkadaşlar, bu hem kendinizi hem de ülkemizi ifade edebilmeniz için iyi bir fırsat. Sakın yüzümü kara çıkarmayın.
Merak etmeyin komutanım. Üzerimize düşeni yapacağız.
Size güveniyorum. Hadi bakalım, bol şans. Ha Ferit, yüzündeki morluk ne olacak?
Makyaj malzememiz var komutanım. Kapatacağız onu.
Güzel.
Hazırlıklar tamam mı?
Tamam tamam, merak etme, her şey hazır.
Uf, çok heyecanlıyım ya.
Ben de oğlum, hadi gel.
Buyurun oturun arkadaşlar. Yüzbaşım Levent yok mu?
Bilmiyorum komutanım. Hazırız komutanım.
Müsaadenizle komutanım.
Tabii, buyurun.
Hay Allah. Sigortalar mı attı acaba?
Oyunun başı böyle Kerim.
Ben de elektrikler kesildi diye.
Kerim sus!
Bir Mayıs sabahı dağıldı yurdumun üzerindeki kara bulutlar. Rüzgar güneşten doğru esiyordu. Ve Mustafa Kemal, altın sarısı saçları güzel günleri müjdeleyen bakışlarıyla Samsun'a merhaba diyordu. Hiç böyle doğmamıştı güneş Anadolu'nun üzerine. Hiç bu denli umutlanmamıştı çorak toprakların o dertli, fakir insanları.
Kim bu gelen? Kulak ver. Kulak ver. Bu toprak onu çağırıyor. Bu deniz onu müjdeliyor. Bu vatan onu özlüyor. Bu halk çaresiz. Bu halk bitkin. Bu halk yorgun ve yaşlı bir rüyadan uyanmak için ümidini bekliyor.
Ama bu savaş bitmedi. Bitmeyecek.
Bu uğraştan, bu çabalardan geri dönülmeyecek.
Bu topraklar uyumayacak, bu halk unutmayacak.
Yurtta barış, dünyada barış dedi o. Bizler o barışın savunucularıyız. Bizler bu yurdun koruyucularıyız. Bir gün biri çıkar da bize siz kimsiniz derse biz ona Mustafa Kemal'leriz diyeceğiz.
Biz Mustafa Kemal'leriz.
Aferin Deniz, aferin.
Bana değil komutanım, bu vatanın gerçek evlatlarına aferin.